Şimdi şeffaf plak teknolojisi ortadaki özellikle dijital alandaki ilerlemeyle beraber kendini çok geliştirdi. Bundan on on beş sene önce şeffaf plak teknolojisi vardı fakat şu anda kullandığımız gibi değildi. Dijital teknolojiyle beraber kendini çok geliştirdi. Aynı zamanda malzemeler de kendini geliştirdi. Dolayısıyla ortodontinin geleceği olarak görüyorum şeffaf plak teknolojisini. Ancak bu bir anda bütün hastalarımı işte sabit mekaniklerden mekanikler tedavi ediyorken bırakıyorum, bir anda şeffaf plaklara bütün hastalarımı geçiriyorum tezine karşıyım. Her şeyin, mekaniğin, her uygulamanın da mutlaka sınırları var. Dolayısıyla bu sınırları bilerek, yaptığımız işin mekaniğini bilerek uygularsak o zaman başarılı sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. İlk defa bir ORTHERO etkinliğine katılıyorum bu arada. Bu ORTHERO Masterclass etkinliği oldukça güzel düzenlenmiş. Ee, aynı zamanda ORTHERO, yani bir ortodontide bir markanın dünya çapında tanınıyor olması da bizim için, yani biz ortodontistler olarak gurur verici. Dolayısıyla düşüncem şu, biz ortodontistler Türkiye'de böyle bir dünya çapında markayı, yerli bir markayı desteklememiz gerekiyor. Dolayısıyla önerim e, olabildiğince ORTHERO ile çalışmak vakaları ki onlar da kendini geliştirebilsin. Sonuçta e, şirketler, yani şeffaf plak şirketleri kendi ürünlerini geliştirebilmek için bizlere ihtiyaç duyuyorlar. Bizler de vakaları tedavi edebilmek için sizlere ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla ORTHERO ile çalışmayı bu anlamda ben faydalı buluyorum. Bir Türk yerli bir markanın dünya çapında daha da tanınır olması bizim için bir gurur kaynağı olmalı.